Yüz çizgilerini ortadan kaldırmak amacıyla kozmetik alanında kullanılan botoks sadece estetik görünüm için değil, birçok sağlık sorununun tedavisinde de kullanılıyor. Botoks hakkında merak edilenleri ben Deniz Doktor Ezgi Eryılmaz Keklik, meme küçültme ve dikleştirme ameliyatlarını da partnerim operatör doktor Barış Keklik anlatacak.
Ezgi Hocam merhabalar.
Merhabalar.
Bugün estetikte en sık yapılan uygulama ve birazcık da kafa karışıklığının olduğu bir uygulamadan bahsetmek istiyorum. Botoks. Botoks nedir? Yılan zehri midir?
<laughs> Botoks, botulinum toksini bir bakteriden üretilen toksin aslında. Hı hı. Üretilen derken normalde bu bakterinin toksini gerçekten de bir toksin. Ama biz bunu e, ilaç olarak kullandığımızda bu toksinin üniteleri var.
Hı hı.
Çok düşük dozlarda kullandığımızda e, ilaç olarak kullanabiliyoruz. Aslında e, bu konuyu gerçekten konuşmak istediğim bir konu. Çünkü son zamanlarda botoksla ilgili de çok fazla e, bilgi kirliliği var.
Bilgi kirliliği var.
E, gerçekten kötü şeyler de yayılıyor. Şimdi şöyle ki e, botoks aslında e, uygun dozlarda kullanıldığında inanılmaz etkileri olan bir ilaç.
Ve çok da güvenilir bir ilaç.
Çok güvenilir bir ilaç. Daha önceden zaten nörolojide e, yani ilk çıktığı e, alanlar nörolojide kullanılan alanları. Çocuklarda hatta e, şaşılık tedavisinde e, veya çocuklarda farklı e, sendromlarda bu kas, kas kasılmalarının e, olduğu e, sendromlarda kullanılan bir ilaç aslında.
Şaşılık tedavisinde, estetik dışında da uygulama alanı yıllardır olan bir ilaç, güvenli bir ilaç.
Tabii eskiden aslında bu tarz e, tedavi yöntemlerinde kullanılıyordu. Daha sonra estetik amacıyla kullanılmaya başlandı ve uzun yıllardır estetik amacıyla da kullanılıyor. Aslında e, estetik alanında en güvenilir ilaçlardan bir tanesi.
Hı hı.
Bu bilgi kirliliğinin bazı sebepleri var. Ben onlara değinmek istiyorum.
Lütfen.
E, birincisi, şimdi e, botoks bir ilaç. E, botoks ilacının e, belli standartlarda kullanılması gerektiği ve hangi ilaçların e, bizim legal olarak kullanmamıza izin verildiği apaçık ortada.
Dozları var. Hı hı.
Ama bazı merdiven altı uygulama yerlerinde ya da lisansı olmayan ürünlerle yapıldığında doktor olmayan kişiler tarafından çok ciddi kötü sonuçlara e, da e, sebebiyet verebilen uygulamalar oluyor.
Lisans olmayan ürünlerle Hı hı.
O yüzden de aslında botoksun adı kirleniyor.
Hı hı.
Botoks aslında uygun dozlarda yapıldığında inanılmaz yüz güldürücü sonuçları olan ve gayet güvenilir bir ilaç.
Hı hı.
E, o yüzden bizim dikkat etmemiz gereken e, gerçekten bir hekimin uygulaması ve gerçekten doğru lisanslı bir ürünü doğru dozlarda uygulaması gerektiğidir.
Lisanslı bir ürünü. Uygun dozlarda. Peki uygulama alanları nelerdir? Biz en çok nerede kullanıyoruz botoksu? Ne amaçla kullanıyoruz?
Şöyle, medikal estetik alanında yıllardır e, birinci sırayı çeker botoks uygulaması. En e, bütün dünyada da böyledir. En sık <laughs> evet, e, en sık uygulanan e, uygulamadır botoks.
Alışveriş listesinde ekmek, süt ve botoks.
E, biz medikal estetik alanında en fazla nerelere? E, üst yüze e, uyguluyoruz. Çünkü mimik kırışıklıklarının giderilmesinde altın standarttır. Bu mimik kırışıklıkları nedir? Kaş arası, e, kaş çatma.
Sert.
Yani bende de biraz botoks olduğu için çok çatamıyorum ama e, kaşlarımızı kaldırdığımızda alnımızda çıkan kırışıklıklar ya da güldüğümüzde kaz ayağı dediğimiz e, bölgelerdeki kırışıklıklara en sık uyguladığımız <clears throat> bu bölgelerdir.
Hı hı.
Ama biz bunun yanında diş sıkma, maseter botoksu, diş sıkma problemlerinde inanılmaz yüz güldürücü. Maseter kasının fazla kasılmasıyla gece özellikle istemsiz diş gıcırdatma ve diş sıkma problemlerinde biz botoksu gayet güvenilir bir şekilde uyguluyoruz ve kişiler sabah uyandıklarında baş ağrısız uyanıyorlar.
Sanırım baş ağrısı dediniz. Migren tedavisinde de botoksun çok etkili olduğu biliniyor.
Keza migren tedavisinde farklı tetik noktalarda işte ensemden gelen bir ağrı ya da işte sol tarafım, sağ tarafımdan orada kafa e, derisinde yaptığımız bazı özel tetik noktalarla birlikte de aslında bu e, migren ağrısını geçirmede kullanabiliyoruz. Ayrıca e, Kleopatra, Nefertiti botoksu, Kleopatra'dan Nefertiti'ye.
Nefertiti.
<laughs> Nefertiti'nin e, boynunun güzelliğiyle ünlüdür.
Hı hı.
E, eski bir biliyorsunuz tanrıça. E, tanrıça demeyeyim pardon. <laughs> E, Mısır e, kraliyet ailelerinden. <laughs> E, bu Kleopatra'nın boynunun güzelliğinden çıkmış, pardon Nefertiti'nin boynunun güzelliğinden çık- çıkmış Nefertiti botoksu da bize kırışıksız ve uzun e, boyun e, vaat ediyor ve sağlıyor.
Nefertiti. <laughs> Yanlış olmasın. Hı hı.
Bu alanlarda da kullanıyoruz.
Boyun bölgesinde platizma dediğimiz aslında bir kas var ve onu kastığımızda çok aktif bir şekilde bazen orada hatlar oluşuyor.
Kas var.
Bu da aslında kasın e, aşırı kasılmasından kaynaklı.
Evet.
O bölgeleri de yaptığımızda boyun daha düzleşmiş oluyor anladığım kadarıyla.
Kesinlikle o şekilde. Ve bunun yanında terleme tedavilerinde kullanıyoruz biz. Çok yüz güldürücü o da sonuçları olan tedaviler.
Hı hı.
E, hiperhidrozis dediğimiz koltuk altının fazla terlemesinde, el avuç içlerinin fazla terlemesinde, ayak altlarının fazla terlemesinde, hatta yüz bölgesinin de fazla terlemesinde biz botoks uygulamasını e, çok kullanıyoruz.
Hı hı. Hayat kurtarıcı.
Yaz aylarında özellikle inanılmaz mutlu ediyor hastalarımızı.
Peki.
Benim öyle hastalarım var ki e, el terlemesi olan ama grafiker, çizim yapan hastalarım var.
Pardon, çok pardon.
E, botoksu uygun dozlarda yaptığımız takdirde inanılmaz yüz güldürücü, hiçbir şekilde el terlemesi kalmıyor ve
Bazı hastalar da sosyal açıdan e, el sıkışamıyorlar, toplum içerisinde tedirgin oluyorlar bu anlamda.
evet,
Karşıdaki kişiyi rahatsız etmekten çekiniyorlar. Onlar da e, aslında altı ay boyunca sanırım e, etkili bir çözüm sağlamış oluyor.
evet.
Peki botoks nasıl etki gösteriyor? Yani mesela botoksu yaptırdık, hemen etkisini görebiliyor muyuz?
Hayır, botoksun etki göstermesi için birazcık beklememiz gerekiyor. İlk botoksumuzu yaptık. İlk üç gün hiçbir şey anlamayacağız. Gerçi benim hastalarım eve gittim bir parladım diye böyle bir mutlu olup bana mesaj atıyorlar ama o benim etkim de olabilir.
O sanırım biraz ödemden kaynaklı. <laughs> Evet.
Yani biraz böyle muhabbet, sohbet.
Yüze yansımanız.
Ama üç gün sonra botoksun etkisi başlar. on beşinci gün oturur, on beş gün sonra da biz kontrol yaparız. Gerekli yerlere rötuşumuzu yaparız.
Hastalarda şöyle bir korku da var. Şimdi botoksu yaptırdığında bu işte kası felç ediyor.
Evet.
Yani sonuç olarak mimik kaslarını. Tedirginlik şu. Şimdi vücudumuzdaki diğer kaslar uzun bir süre çalışmadığında onlar atrofiye uğruyor. Yani aslında kas hacim kaybetmiş oluyor. Sanırım mimik kaslarında e, böyle bir şey söz konusu değil ama halk arasında hani düzenli yaptırırsa botoksu o kasın kaybına neden olur, felç olur, bir daha kullanamazsın gibi bir korku var. Bu gerçek mi yoksa şehir efsanesi mi?
Şöyle söyleyeyim, e, felç ol, olur ve bir daha asla kullanamazsın. Tabii ki bir şehir efsanesi. E, yalnız kullanılmadıkça kasların gerçekten de hacimsel olarak birazcık küçüldüğü bu gerçek, bu bir gerçek.
Bu belki de istenen bir şey aslında yüzde.
Bu gerçekten bizim de istediğimiz bir şey aslında. Örneğin e, fark etmişsinizdir, özellikle erkek hastalarda, daha çok kasları güçlü olan hastalarda işte korrugator ve procerus dediğimiz bu bölgedeki kaslar şişmiş olur. Neden? Çok e, e, sert bakışlar, işte e, oradaki kaslar e, kullanıldıkça büyümüştür ve biz, biz bu kasların biraz daha küçülmesini ve atrofiye uğramasını bir tık isteriz.
Sert bir bakış, aktif bir kas.
Çünkü burası açılır, aydınlanır ve kişi e, o agresif görüntüden kurtulmuş olur. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Amerika'da bununla ilgili bir çalışma var. Bayağı da oldu. E, anksiyete tedavisinde, depresyon tedavisinde de botoksun pozitif etkileri olduğu görüldü. Neden? Çünkü biz e, kaşlarımızı sinirlenip kastıkça, anksiyetik bir bakışla baktıkça onu e, beynimizde e, sinirli, yani ben sinirliyim şeklinde algılayıp yumurta mı tavuktan, tavuk mu yumurtadan çıkar, böyle birbirini tetikleyen bir kısır döngüye giriyormuşuz.
Bu da bizi anksiyetik ve sinirli bir ha-, e, kişi yapıyormuş. Biz botoks yaptırdıktan sonra daha fresh, daha ım, açık alımlı, güler yüzlü bir görüntü ortaya çıkınca aslında ruhsal olarak da daha e, pozitif e, bir etkiye erişiyoruz.
Sakin bir görüntü. <laughs> Ya, mimik kaslarının da aslında e, sert baktığınızda beyne bir mesaj gidiyor. Yani sertsin, sinirlisin, tedirginsin gibi bir ifade karşıya da aynısını yansıtıyor.
Evet. Evet.
Nasıl gülmek hastalık gibi yayılıyorsa e, kişiden kişiye sanırım o bakışlar da etkiliyor.
Evet.
Hani botoks yaptırma bu anlamda da aslında toplum sağlığı açısından da belki faydalı bir yöntem. <laughs>
Kesinlikle. Birkaç tane daha yapılan noktalar var. Aklıma gelmişken onları da say- sayayım.
Tabii lütfen.
Ee, şimdi yüzümüzün alt bölgesine çok sık botoks yapmamakla birlikte bazı yaptığımız noktalar var. Mesela burun ucuna yaparak burnumuzun ucunu bir iki milimetre kaldırmak mümkün. Burun kanatlarına yaparak burun kanatlarının bir iki milimetre e, daralması mümkün. Ee, eğer mental kas, çene ucundaki kas çok aktifse onu gevşeterek çene ucunun bir tık öne ve uzamasını sağlamak mümkün. Eğer dudak kenarları biraz aşağı doğru e, üzgün bakış varsa oralara yaparak dudağı bir tık e, gülümseyen bakış, yani daha pozitif bir hale getirmek mümkün.
Üzgün bakış.
Keza bende var gummy smile varsa eğer, o diş etleri çok görünüyorsa ve bu kişiyi rahatsız ediyorsa oraya da uygulayarak gummy smile'ı düzeltmek mümkün.
Hı hı. Diş etlerinin biraz gözükmesi. Sanırım bu tavşan çizgileri dediğimiz burunda da oluşan bunny lines'larda da kullanıyorsunuz botoksu.
Bunny lines, evet. Evet, evet kullanıyoruz.
İstenmeyen çizgileri ortadan kaldırmış oluyorsunuz. Ezgi Hocam teşekkür ederiz. Botoksla ilgili tüm kafa karışıklıklarını ortadan kaldırdınız sanırım. Ee, izleyen ve dinleyen hastalarımız da umarım faydalanmışlardır.
Ben teşekkür ederim. Teşekkürler. Peki şimdi benim size sorularım olacak.
Bekliyorum. <laughs>
Ee, büyük meme hangi sorunlara yol, yol açar? Şimdi meme küçültmeyle ilgili bahsedeceğiz ama büyük meme neden istenmez?
Şimdi şöyle, öncelikle büyük meme kişiyi, bazen kişi zayıf olsa bile büyük meme kişiyi kilolu gösterebiliyor. Bu anlamda bir problem. Estetik anlamda bir problem. Aldığı kıyafet uymayabiliyor, uyumsuz kalabiliyor, bundan hasta şikayetçi olabiliyor. Onun dışında bazı sağlık problemlerine neden olabiliyor. Büyük meme biliyorsunuz, meme başının da birazcık aşağıya doğru inmesi, memenin cilde yapışmasıyla sonuçlanabiliyor. Böyle bir durumda hijyen problemleri ortaya çıkabiliyor. E sonuçta boynunuzda e, bir ağırlık olduğunu düşünün. Bazen e, sekiz dokuz kilolara kadar, kadar çıkabilen büyük memeler olabiliyor. Boynunuzda bir e, poşet asıp sekiz kiloyla sürekli yürüdüğünüzü düşünün. Ne oluyor? Hem omurilik pozisyonunda aşağı doğru bir eğilme oluyor, sırt ağrıları oluyor. Giyindiğimiz kıyafetleri e, uygun seçemeyebiliyoruz e, meme büyüklüğü olan kişilerde. E, o nedenle hast, kişileri rahatsız edebiliyor. Ağırlık yapabiliyor. Omurilik problemleri gibi dediğim gibi onlara neden olabiliyor. İşte kıyafetlerden dolayı, ağırlık hissinden dolayı ağrıya neden olabiliyor. Bu gibi durumlarda e, meme küçültme ameliyatı gerçekten çok yüz güldürücü olabiliyor. Kişiler e, bu sorunlardan kurtulabiliyor meme küçültme ameliyatıyla.
Peki nasıl uygulanıyor?
Şimdi şöyle, e, buna karar vermiş bir hasta öncelikle e, muayeneye geliyor ve e, memenin büyüklüğüne bakıyoruz. Burada bizim için en önemli kriterlerden bir tanesi meme başının pozisyonu. Meme başının pozisyonunu biz e, orta hattan ya da burada klavikula kemiğimiz var. Buradan ölçerek bakıyoruz. Bu eğer e, kırk santime kadar ulaştıysa kullanabileceğimiz teknikler farklı teknikler. Ama kırk santimin altındaysa, kırk santimle işte yirmi dört yirmi beş santim arasındaki bir e, mesafedeyse o zaman daha farklı teknikler kullanabiliyoruz. Şimdi çok büyük, aşırı büyük memelerde amacımız biraz estetik kaygı dışında sağlık problemlerini ortadan kaldırabilmek. Şimdi çok büyük memelerde meme başının dolaşımında problem yaşayabiliyoruz. O yüzden bu kişi, bu kişilerde eğer yaşta ileri ise, ileri ise, e, süt vermeyle ilgili bir problemi olmayacaksa ileride, çocuk doğurma ile ilgili problemi olmayacaksa meme başını tamamen çıkarıyoruz. Memeyi küçülttükten sonra onu bir yama gibi tekrar koyabiliyoruz. Bu güvenli bir yöntem. Böylece meme başını kaybetme gibi bir sorunumuz ya da yara iyileşme problemimiz olmuyor. Ama meme çok aşırı büyük değil. Ee, birazcık estetik kaygıyla bir ameliyat oluyor. Hem de büyüklüğünden şikayetçi olduğu için daha küçültüp daha konforlu bir yaşam yaşamak istiyorsa o kişilerde de işte meme başının pozisyonu çok önemli. Eğer kırkın e, daha yukarısına çıkmadıysa farklı bir teknik kullanabiliyoruz. Bu teknikte biz aslında santral pedikül diyoruz. Yani meme başını besleyen damarları tamamen koruyarak meme dokusunu e, soyuyoruz. Bir portakal gibi aslında soyuyoruz, ortaya çıkarıyoruz. İstediğimiz boyutta küçültüyoruz. Meme başına zarar vermeyecek şekilde özellikle dış tarafında bulunan meme dokusundan kurtuluyoruz. Bu Allah korusun ileride kanserin en sık görüldüğü bölgede olduğu için oradan doku çıktığında kanser riskini de azaltmış oluyoruz.
Mükemmel. Hı hı.
Memeyi istediğimiz boyutta küçülttükten sonra sanki bir ceket gibi, bir manto gibi cildin fazla olan kısmını atıyoruz. Ters T şeklinde bir iz kalacak şekilde, yani memenin alt sulkusunda, meme başının etrafında, meme başından aşağıya doğru bir ters, ters T şeklinde bir kesik alacak şekilde memeyi şekillendirebiliyoruz. Bu tekniğin avantajı şu, santral pedikül teknikte ama avantajımız şu: meme dokusu tamamen korunduğu için hem hissiyat açısından hem dolaşım açısından çok güvenli bir alanda yer alıyoruz. Hem de meme dokusunu olması gerektiği pozisyona kadar çıkarıp orada şekillendiriyoruz.
Dikleştirme.
Sanki kendinden meme dokusundan yapılan bir silikonmuş gibi şekillendirebiliyoruz.
Evet.
Daha sonra da ters T şeklinde iz bırakarak estetik anlamda da çok güzel bir memeye ulaşmış olabiliyoruz.
Ee, peki bunda bu e, santral meme dikleştirme tekniğinizi, yani biliyorum başarılı gerçekten. Ee, sonuçları evet, insanlar mutlu.
Yani sonuçlar çok güzel, estetik anlamda da tatmin edici.
Ee, evet, burada şey de kullanmadan, implant da kullanmadan sanki bir implantlıymış gibi de bir görüntü.
Tabii kendi dokusunu bir implantmış gibi e, sıkıştırdığımız için, e, cildi de ona göre ayarladığımız için sanki içeride bir protez e, yerleştirmiş de dik bir meme elde edebiliyoruz. Tabii ilk baştaki o görüntü zamanla yer çekimin, yer çekiminden dolayı biraz e, şeyini kaybediyor ama o da aslında doğallaşmasını sağlıyor. Yani yukarıdaki birazcık hafif doku kaybı, aşağıya doğru bir şekillenme, meme başının hafif yukarı kalkması gibi daha doğal bir meme görüntüsüne kavuşmuş oluyoruz. Sonuçta herhangi bir yabancı cisim de kullanmadan memeyi çok daha estetik bir hale getirmiş oluyoruz.
Evet.
Ama dediğim gibi her hastada uygulanabilen bir teknik değil. Uygun hastalarda meme başı çok aşağıda değilse, çok büyük değilse bu e, tekniği biz gönül rahatlığıyla kullanıyoruz.
Değil.
Avantajları da çok fazla bu anlamda.
Peki bunun dışında diğer dikle, dikleştirme ameliyatları nasıl?
Şimdi şöyle e, aslında bu da bir dikleştirme ameliyatı.
Hı hı.
Burada eğer meme dokusunun hacmi fazlaysa meme küçültme ameliyatı diye geçiyor bu dikleştirme ameliyatı. Ama kişinin eğer meme hacmi yeterli değilse, yani dikleştirdiğimizde elde edeceğimiz meme e, hacmi hastayı tatmin etmeyecekse o zaman meme dikleştirme ameliyatlarında bir de hacim vermek için protez kullanıyoruz.
Hı hı.
Yani hem protezle memeye hacim kazandırıyoruz hem de yine ters T şeklinde meme başını yukarı doğru alarak e, memeyi protezin üzerinde şekillendirip alttaki hacimden yararlanıp meme dokusuna e, şekil vermiş oluyoruz. Buna meme dikleştirme ameliyatları diyoruz. Diğer türlü meme dikleştirme eğer hacim yeterliyse ya hiç hacmini değiştirmiyoruz, protez kullanmadan dikleştirme yapabiliyoruz ya da hacim fazlaysa meme küçültme ameliyatında olduğu gibi dikleştirme yapabiliyoruz ama hacim yeterliyse protez kullanmamız gerekiyor.
Peki şey soracağım. Bu kırk yaşından aşağıdaysa daha çok sant...
kırk santimden aşağıdaysa meme başı pozisyonu.
Ha, evet. kırk sant... Yok kırk yaş yaşla ilgili bir şey demediniz mi?
Yok, yaşla ilgili bir şey değil.
Yani çok pardon, ben yanlış.
Yani şöyle e, tabii doğum yapmamış kişilerde e, meme küçültme ameliyatlarını yaparken e, şunu bilmesi lazım hastanın.
Hı hı.
E, biz sonuçta meme dokusundan bir parça çıkardığımız için süt kanallarında bazı hasarlara neden olabiliyoruz. Süt kalitesi düşebiliyor ya da süt verememe gibi durumlar ortaya çıkabiliyor.
Hı.
O yüzden doğum sonrasını ertelemek gerekebilir meme küçültme ameliyatlarını. Burada bahsettiğim kırk aslında e, dediğim gibi orta hattan ya da klavikuladan, köprücük kemiğinden olan meme başı mesafesi kırk santimin üzerindeyse aslında büyük bir memedir ve aşağı doğru çok sarkmıştır.
Ha, evet. Tamam, ben onu... Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O kişilerde bazen santral tekniği kullanamayabiliyoruz. Daha farklı teknikler ya da tamamen e, free nipple dediğimiz, yani meme başının serbest hale getirilip küçültülüp daha sonra yama şeklinde konulması gerekebiliyor.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz. Bugün e, Sayın Hocam sizin tarifinizi de alalım. Programımızı öyle bitirelim.
Tamam, çok kısa bir tarif vereceğim bugün. Ee, gözaltı torbalarını e, evde e, daha iyi hale nasıl getirebilirizle alakalı. Ee, yaş mayayı, e, yarım yaş mayayla sütü e, karıştırıyoruz, eziyoruz birlikte karıştırıyoruz ve haftada iki üç kere bunu gözaltlarımıza sürdüğümüz takdirde hem gözaltı torbalarımızın daha iyileştiğini hem de ince kırışıklıklarımızın bir tık açıldığını, aynı zamanda da renginin biraz daha açıldığını görebileceksiniz. Tabii ki düzenli e, yapmak gerekiyor. Evde bir devam ürünü gibi kendinizin hazırlayacağı bir şey.
Denemekten zarar gelmez. Herkese öneriyoruz o zaman. <laughs> Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağlık ve Yaşam Rehberi programımızın sonuna geldik. Bizleri izleyen tüm seyircilerimize sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyoruz. Yeni bölümümüzde görüşünceye dek hoşça kalın.